Gamer kanalına herkese merhaba arkadaşlar. Bugün dünkü tanıttığım Ruble'in arkadaşlar ödemesini göreceğiz. Yaklaşık arkadaşlar yarım saat kaldı. Ben size 1 ruble bir yatırım yaptım arkadaşlar. 1,5 ruble eğer gelirse gelecek. Hayır hesabına direkt geçecek arkadaşlar. Dünküne göre site biraz daha gelişmiş arkadaşlar. Yani ödemeler olarak arkadaşlar. Dün yaklaşık 50 kişiydi ödeme olan alan. Şu an %60'a varmış. Arkadaşlar referans linkinden kaydolursanız çok sevinirim. Yani hakkımı ödemiş olursunuz. Sizin için hiçbir şey kesilmez arkadaşlar. Şöyle. Ben arkadaşlar tabii keseceğim videoyu. Geri geleceğiz. Evet arkadaşlar, yaklaşık 9 dakika kaldı. Ben videoyu burada başlatıp geri gideceğim. Evet arkadaşlar, 1 dakikadan az bir süre kaldı. 35 saniye arkadaşlar. Bakalım heyecanlıyız. Ödeme olacak mı? 1 ruble yatırdım. 1,5 ruble çekeceğim inşallah. Şimdi buradan aynı zamanda Payeer hesabımıza gidelim. 20, 19, 18, 17. Arkadaşlar 166 oldu. Ödemeler bayağı bir arttı dünküne göre. Bakın adam 300 ruble çekmiş. Bayağı da bir reklam koymuşlar yalnız. Arkadaşlar genellikle bakın 1,5 ruble çekimleri var. Yani pek çok kişi 1 ruble yatırmış. Bugün de 1,5 rublesini çekmiş. Yani görünüşe göre inşallah biz de onlardan biri oluruz. Arkadaşlar ödendi sanırım. Türkçe çeviriyorsa evet ödeme diyor. Sanırım ödendi arkadaşlar. Bir Payeer hesabımıza girelim. Ödendi, ödendi. Hatta şuradan bakalım önce. Evet, yani bizim hesap bu. 1,5 ruble ödeme diyor. Ödendi diyor sanırım. Şuradan hemen Payeer hesabımıza girelim. Evet. Evet arkadaşlar yatmış. Payeer'in kendi 0.02 bir kesintisi var. Bir rubleden fazla olunca. Buraya da geçmiş gördüğünüz gibi. Arkadaşlar site yani doğru bir site. Yani ödemesini yapan bir site. Bilmiyorum, belki daha sonra kesebilir. İnşallah kesmez. Yani ödemeleri. Arkadaşlar ben bunu hatta hemen 1,5 rubleye yatırayım direkt.
Evet, Payeer ruble 52 0.52 olmaz. Kesintisinden dolayı olmuyor. O zaman 1.45 yatırayım ya. Evet, yani 0.02 bir kesintilik olmasaydı. Neyse arkadaşlar, sağlık olsun. Yükleniyor diyor. Yattı. Onaylıyoruz arkadaşlar. Ve evet, 1.45 rublemiz yaklaşık 2 gün sonra, yani 2 gün sonra arkadaşlar 2.175 ruble olarak gelecek. Buradan da kesmiş, evet. Burada da düşmüş. Arkadaşlar yani site ödemesini yaptı ilk başta. Arkadaşlar gördüğünüz üzere ikinci yatırımımı yapıyorum şu anda. Ödendi diyor. Bayağı da bir reklam koymuşlar yalnız. Gördüğünüz üzere arkadaşlar yakında gelecek o da inşallah. Onda arkadaşlar, onda 2 gün sonra inşallah atarım videosunu. Bir daha ödeme aldım diye. Burada da artmış. Arkadaşlar kanala abone olmayı, video like atmayı unutmayın kesinlikle. Adam 150 ruble çekmiş. Ben 1.5 ruble çektim. Neyse. Arkadaşlar videoya like atmayı, kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.